Mobilya sektöründe malzeme sorunu çözüldü ancak sıkıntı bir türlü bitmedi. Esnaf şimdi de MDF ve sunta fiyatlarına gelen zamlardan şikayetçi.
4 aydır yalnız şununla ilgili sıkıntımız var. Her ay zam geliyor, her ay zam geliyor. Bununla ilgili sıkıntımız var. Zam işini de çözmeye ihtiyacımız var.
Mobilya üretiminin merkezi Ankara sitelerde sorunun biri bitiyor, diğeri başlıyor. Malzeme sorununu çözen esnaf şimdi de MDF ve Sunta'ya gelen zamlardan şikayetçi.
2020'nin Ocak ayında 180 lira olan MDF şu anda 450 ile 500 lira arasında alıcı buluyor. Her ay zam geliyor. Bununla ilgili de esnafımız mağdur. Bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Zamlardan bıkmış durumdayız esnaf olarak.
İddiaya göre MDF ve Sunta fabrikaları ortak hareket etmeye başladı. Tek elden belirlenen fiyatlar esnafın belini büküyor.
15 tane fabrikamız dernek kurmuş kendi arasında. İstediği gibi iş piyasayla oynuyorlar şu an itibariyle. Bunlara dur desinler.
Ankara Mobilyacılar, Lakeciler, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hüseyin Taklacı yetkilileri göreve çağırdı. Bu gidişe dur denilmeli dedi.
Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Hem esnafımızı hem tüketicimizi kollamamız gerekiyor. Bununla ilgili de devletimize büyük görevler düşüyor. Denetlenmesini istiyoruz fabrikaların özellikle.